Konnichiwa minasan watashi wa PRINCE-VEJITA desu. Hoş geldiniz dostlarım, benim adım Prince. Evet arkadaşlar, bugün yine bu rastgele challenge'ı deneyeceğiz. Benim bu kanalda biliyorsunuz son geçen de yapmıştım. Rastgele challenge'li bir serim var arkadaşlar. Bunun kurallarını hemen sizlere bir okuyayım şimdi. Kurallara geliyoruz arkadaşlar. Tabii ki rastgele takımla oynayacağız ama bu ne kuralları var onu şimdi okuyorum. Takım seçmek için 5 kere rastgele tuşuna basma şansım var. Yani 5 kere şu dörtgen tuşuna bastığımı bakın bir kere basayım. Ya pardon, üçgen arkadaşlar, üçgen tuşu. Polonya geldi misal. Yani böyle rastgele takım çıkıyor. Şimdi 5 kere o tuşa basma şansımız var diyoruz. Sonra rastgele tuşuna bastıktan sonra önceki takımlar seçme hakkım yok. Misal şimdi Polonya geldi ya, devam basarsam rastgele tuşuna Polonya'ya geri dönemiyoruz. Yani o önceki çıkan takımlara. Serinin de heyecan tarafı zaten bu arkadaşlar. Hangi takımlar çıkacak? 5 kere seçme şansımı nasıl kullanacağım? Risk alır mıyım, almaz mıyım vesaire vesaire. Böyle arkadaşlar. Okey. Şimdi bakalım. Son şeyde Türkiye çıkartmıştık. O da bayağı güzeldi ve karşı tarafı dağıtmıştık arkadaşlar. 7 mi 8-0 mı ne yenmiştim. Şanslıyım. Daha doğrusu. Bakalım bu sefer şanslı olacağız mı? Bir şey daha yapalım arkadaşlar. Eğer tabii ki bunu beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Son bölüm yaklaşık 500 beğeni geldi. Buna da 500 getirebilirseniz beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Lütfen şimdi basın isterseniz. Şimdi eğer bu maçı yenilirsem arkadaşlar cezayı sizler bana kesin. Öyle bir şey yapalım. Yani yorumlara ceza yazan ben en çok hoşuma giden şeyi ben seçerim ya da en çok beğeni getiren sizlerin yorumlar hangisi daha çok beğeniyorsa o cezayı ben seçeceğim arkadaşlar ve bir dahaki rastgele challenge'ın başında o cezayı yapacağız. Anlaştık mı? Okey. Devam ediyoruz şimdi. İlk şansımı deniyorum. 3, 2, 1. Jamaika. Allah'ım. Okey, birinci şansım gitti. Ben bu Jamaika'yı alma hakkı alırsam hemen şimdiden ceza kesebilirsiniz bana. Okey, birinci şansım gitti. Şimdi 2'ye geçiyorum ve bundan sonra Jamaika'yı seçemeyeceğim. Ha, bu şey yok. Bu mesela fake lig arkadaşlar. Bunlar saylanmıyor. Çünkü bunlar online'da da yok. Yani bu şimdi ikinci şansımı denemedim daha. Lig 1'den Lorient takımı. Bunlar Olimpik Lyon'u 4-1 yenen takım değil mi arkadaşlar? Lig maçında. Neyse, ikinci şansım da gitti. 3'e geçeceğiz. Allah'ım, 3 şansım daha var arkadaşlar. Beşiktaş. Oo! Arkadaşlar benim gibi şanslı biri var mı lan? Okey, Beşiktaş hemen alıyorum. Üçüncü de Beşiktaş çıktı arkadaşlar. Beşiktaş'ı alacağız. Hatta formamı da giysem mi arkadaşlar? Ben Baba Kartal şeyimi giyerim. Bunu değiştiririm üstümü. Şimdi bakalım iki tane daha devam gitseymişim hangi takımlar gelecekmiş ona bakalım.
Bu ne oğlum? Bu da fake galiba. Yoksa? Hayır değil. Tamam bunu... Okey, Allah'tan Beşiktaş arkadaşlar. Neyse ben şimdi üstümü değiştiriyorum. Baba Kartal gelecek birazdan arkadaşlar. Ve maçta görüşürüz. Cuu. Okey, rakip bulundu arkadaşlar. Baba şörtü giydik. Real Madrid'e karşı oynayacağız. Allah'ım. Ben şu bizim şu formayla bir oynayalım. Bununla hiç oynamadım ben daha. Okey, şimdi ben bizim ilk 11'i bir kurayım. Oldu arkadaşlar. Ben hazırım. Maça doğru gidiyoruz. Dediğim gibi yenilirsem cezayı sizler kesiyorsunuz. Yorumlara yazın. Hangi bir tür ceza yapalım arkadaşlar. Benim hoşuma giden ya da en çok beğeni alanını mı yapsam bilmiyorum. Bakarız. O zaman arkadaşlar o cezayı yapacağım bir dahaki bölümde başında. Şimdi tabii ki zor. Real Madrid rakibi düştü. Ama benim şansa bakın arkadaşlar. Beşiktaş çıktı ya. Geçen Türkiye çıktı. Bu sefer Beşiktaş çıktı. Allah'ın sevgili kuluyum. Sevilen kuluyum öyle diyelim. Sevgili kulu değil. Okey. Zor maç olacak. Hazır mısınız? Başla oğlum. Ve maç başladı. Hemen uzun oynuyor. Eyvah. Ronaldo. Hemen top Ronaldo'ya gitmez mi lan? Talisca. Hadi Beşiktaş'ım. Çok güzel. Oo, Ryan Babel. Pası gelmedi. Şimdi dikkat ediyoruz. Süper. Adriano. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan'ı gör. Hemen gönder Babel'i. Babel gidiyor. Hadi oğlum Babel. Ryan Babel. Allah'ım kaleci Navas. İlk defa tehlikeli geldik 6. dakikada. Aboubakar. Ne yapıyor oğlum bu? Offside zannettim. Offside de değildi. Rovaşo da yaptı adam. Lan coşuyoruz arkadaşlar. Bakın. Ah, onu bir tam vursa var ya, yılın golünü atıyordum neredeyse. Okey, devam. İki kere çok tehlikeli geldik. Dakika 7'deyiz. Şu Ronaldo'yu uzak tutmalıyız kalemizden. Ve diğer 10 oyuncuyu <laughs> arkadaşlar. Okey, karşı taraf da iyi oynuyor. Yani pasları en azından iyi. Şimdi Ronaldo, bunu diyordum işte. Oh no, oh no, oh no, oh yes. Hadi ku yedim. Aboubakar. Ara pası Babel'e doğru. Hadi Babel. Uzak oynadı. Uzun oynadı daha doğrusu. Gönder Adriano'yu. Hadi oğlum Adriano.
Çok güzel. Süper. Ortası geliyor. Ah. Hadi oğlum. Hadi Aboubakar uç oğlum. Talisca. Talisca kafayı atıyor Navas. Ah, ulan arkadaşlar şu gola çok yaklaştık. Dikkat. Toni Kroos. Modric. Talisca araya giriyor. Çok güzel oynuyoruz. Bu dakikaya kadar iyi oynuyoruz. Ryan Babel. Hadi oğlum. Gönder Babel'i. Süpersiniz. Pas. Şimdi. İşte ah biliyordum. Hemen. Süper. Marcelo. Hayır, Atiba'ydı. Modric. Ah. Okey, devam. Ona değil. Ona değil. Adriano'ya oynayacaktın hocam. Atiba aman. Kaleci. Kaleci, kaleci, kaleci. Gel. Beşiktaş gibi oynayalım. Çok güzel. Çok güzel. Hemen gönder. Hadi, hadi oğlum Aboubakar. Güzel oynuyoruz. Güzel oynuyoruz. Paslar da güzel geliyor arkadaşlar. Aynı Beşiktaş gibi oynuyoruz. Ama gol atamadık bu dakikaya kadar. Devam ediyoruz. Ta yukarı. Gönder. Şimdi Ricardo Quaresma hadi oğlum. O ne yaptı lan? Pas geliyor. Aboubakar! Ya arkadaşlar. Oğlum Aboubakar sen bilmem ne. Atılmaz mı lan? Abum yapma böyle ya. Arkadaşlar %1 milyon gol atamıyoruz. Ara pası gelecek. Morata. Araya gir Ronaldo'ya kafa attırmayın. Adam ilk defa geliyor gol atıyor. İlk defa geliyor ve Ronaldo farkı arkadaşlar. 1-0 mağlup durumdayız. Ulan Talisca. Hadi oğlum. Aboubakar. Yenilmeyeceğim, yenilmeyeceğim. Bu seride henüz yenilgisizim bir de. Ama rakip tabii ki Real Madrid oldu mu da birazcık zor. Ve 2-0 mağlup durumdayız. Cezayı şimdiden düşünebilirsiniz arkadaşlar. Adam 2 kere geldi, 2 kere gol attı. Biz 100 kere geldik, bir gol atamadık. Ulan Aboubakar, yedin beni bugün oğlum. İlk kere en azından bir gol atsam.
Bir gol atsam da ikinci yarı biraz daha umutlu girebilsek. Kafayla indirebilir miyim? Hayır. Oo, çok büyük hata Babel ve gol! İşte bu Ryan Babel. Skoru 2-1 indirdik arkadaşlar. Skoru 2-1 indirdik. Çok büyük bir hata Real Madrid defansından. Bu golü bekliyorduk. 41'de Ryan Babel'le golümüz geldi. Şimdi devam. Gönder. Çok güzel. Ah ulan şu son pas gelmedi. Hadi Aboubakar, hadi oğlum. Aboubakar işte bu be. Arkadaşlar maçı çeviriyoruz. Ulan Rio maçın tersi oldu. Bir dakikada 2 gol. Biz attık bu sefer. Aboubakar, her ne dediysem geri alıyorum. Seni öpüyorum adamım. Arkadaşlar böyle dönüş olamaz. Şimdi de çok güzel. Orta. Bir kafa. Babel. Neredeyse 3 yapıyorduk arkadaşlar. Tam böyle şey gaza geldik vallahi. Uf. Çok güzel maç oluyor. Vallahi çok güzel ama görüyorsunuz biz ya, şu pozisyon vermemeliyiz yoksa çünkü hemen gol yiyoruz. Aman dikkat. Okey, ilk yarı sona erdi. Arkadaşlar 2-0 mağlup durumdadık. Maçın son 2 dakikasında mı ne? Maçı çevirdik. 40'tan sonra daha doğrusu. Ryan Babel ve Aboubakar arkadaşlar. Dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Hashtag Baba Kartal yazın. Beni öyle hep destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Talisca kapabilir mi? Hayır. Süper. Çabuk. Çok güzel. Gönder. Şimdi. Lan kale boştu. Süper kaptık. Hayır. Eyvah, kontratak yiyeceğiz. Offside var mı? Marcelo adamım. Aman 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 arkadaş atamadı. Salak çocuk. O nasıl atamaz lan? Eyvah salak Prince. Şimdi Ronaldo'ya dikkat. Ortaya dikkat. Orta gelecek. Gol gelmesin. Uf. 54. dakikadayız. Maç hala 2-2. Yapma hocam. Talisca. Çok güzel. Çok güzel. Hayır, o geri çekmeliydim. Daha doğrusu iptal etmeliydim. Olmadı. Bir gol arkadaşlar. Bir gol. Biz atmalıyız. Biz öne geçmeliyiz. Yoksa eğer bir daha geriye düşersek o zaman çok zor olacak çünkü. Uzun bir oyna. Aboubakar geçer mi? Kaleciye gönderecek. Hayır. Şimdi kaptık. Gönder. Aboubakar'a gelir mi? Kontrol Aboubakar. Quaresma. Ah Quaresma bugün Çok güzel. Şimdi ama hadi oğlum Babel. İşte bu. Babel. Babel atıyor. Kendisinin ikinci golü. Takım üçüncü arkadaşlar. Maçı çeviriyoruz. Böyle bir geri dönüş olamaz. Real Madrid'e karşı 2-0 mağlup durumdayken maçı, skoru değiştiriyoruz. Quaresma çok güzel. Şimdi gönder. Penaltı. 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 Uf, Talisca sakat yaşıyor ve sarı kart çıktı arkadaşlar. Penaltı değil lan. Neyse olsun, daha iyi. Quaresma topun başında. Ricardo Quaresma. Adriano'nun şutu. Lan penaltı değil miydi arkadaşlar? Ben onun neredeyse kalenin içine gidiyordum. Bakın Ricardo Quaresma'nın free kick'i arkadaşlar. Şu dördüncü gol o kadar önemli ki arkadaşlar şimdi. 3 oyuncu değiştirdik arkadaşlar. Bakalım Demba Ba geldi şimdi. 99 forma numarasıyla. Ve Caner Erkin. Okey, bu dakikaya kadar iyi gidiyor arkadaşlar. Şu ilk iki golden sonra vallahi bayağı bir beyaz saçlarım artmıştı ama şimdilik en azından offside, evet. Şimdilik iyi. Çoğunun şey soruyor arkadaşlar, abi senin saçların niye böyle çok beyaz diyor ya da beyazladı. Bu genetik mi bilmiyorum arkadaşlar. Benim annem de saçı çok genç yaşta böyle beyazladı. Benim de 20'lerde mi ne başladı. Şimdi Quaresma'ya geçerse çok güzel olur. Hadi Quaresma oğlum bir aşır şunu. Ricardo Quaresma. Öpüyorum seni. Öpüyorum seni arkadaşlar. Q7 Beşiktaş'ımızın çok çok önemli 4. golünü atıyor. Ve skor şimdi 4-2. 79'da geldi gol. Ricardo Quaresma ve Real Madrid'i yeneceğiz mi arkadaşlar? Demba Ba için çok hızlı bir top. Ah, orada bizim oyuncu bir gelseydi hemen bir şut gönderecektik ama. Neyse. Tabii ki dikkat etmeliyiz. Şimdi bayağı büyük avantaj elde ettik ama biz de 2-0 mağlup durumdaydık ve bir iki dakika içerisinde topu, maçı daha doğrusu çevirebilmiştik. Skoru öyle diyelim. Ama dikkat Fabri. Okey, 86'dayız. Şöyle bir gönder Fabri. Quaresma'ya. Quaresma.
Çok güzel. Hadi oğlum Caner. Caner geçti. Caner atamıyor. Niye sol ayağımla çakmadı? Plase şeyine bastım bir de. Ama çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Daha doğrusu Beşiktaş oynuyor. Benim kontrol altımda. <laughs> Ve benim bu serim devam ediyor. Hiçbir yenilgi yok bu rastgele challenge'da şimdiye kadar. Fabri çıkıyor. Fabri kapıyor. Atiba'yı gör. Uzun bir top. Çok güzel. Hadi oğlum. Hayır. Okey. Burada bitecek bu maç arkadaşlar. Burada bitiyor. Beşiktaş'ımız 4-2 yeniyor. Sizler de şimdi cezayı yorumlara yazmana gerek yok. Çünkü yendim arkadaşlar. Yani ceza gelmeyecek bana. Ama eğer yenilseydim hangi cezayı seçerdiniz? Onu lütfen yorumlara yazın. Çok kötü. Bakın şu acayipti. Çok kötü cezalar olmasa arkadaşlar. Sonuçta babayız. Yani da evladımız, kızım benim. Yani bana ihtiyacı var daha henüz. Çok küçük. <laughs> Yani ona göre seçin cezanızı. Neyse arkadaşlar. Bunu tam neyle yapacağım daha bilmiyorum açıkçası. Yani yenildim madem siz seçin. Yoksa ben mi seçsem önceden? Ama yendim mi mesela? Benim için de bir şey olsun. Lütfen yorumlara yazın. Böyle bu konsepti birazcık daha geliştirelim. Rastgele challenge arkadaşlar. O 5 kere seçme imkanı falan o iyi bence. Ama onun sonrasında daha ne yapabiliriz? Yendi mi, yenildi mi, beraberlikte falan. Öyle bir şeyler düşünün lütfen siz de. Ve yorumlara yazın. Okey arkadaşlar. Hashtag Baba Kartal'la beni destekleyebilirsiniz. Bu videoyu destekleyebilirsiniz. Beşiktaş çıktı şansıma bu sefer. Bundan önceki bölümde Türkiye'ydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse dediğim gibi beğenmeyi unutmuyorsunuz. Eğer 500'e getirebilirseniz beğeni olarak çok çok beni mutlu edersiniz. Şimdi çıkıyorum. Abone olmayanlar abone olabilir. Teklif var, ısrar yok. Dediğim gibi sizler düşünün ne yapalım ne edelim. Bu seriyi biraz daha geliştirin. Sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Peace out. Sayonara. Bye bye. Ciao.